Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça pratik bir börek yapacağız arkadaşlar. Yapım aşamaları gerçekten çok pratik. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim. Hemen hiç vakit kaybetmeden böreğimin yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine üç buçuk su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da toz mayayı ekledikten sonra şöylece bir mayamız eriyene kadar karıştırıyorum. Yaş maya kullanmak istiyorsanız mayanızın dörtte birini eklemeniz yeterli olacaktır. Şimdi azar azar un ilavesi yaparak hamurumuzu oluşturmaya başlayacağız. Ama ilk etapta unun üzerine bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra elimle yoğurarak devam edeceğim. Toplamda eklemiş olduğum un miktarı dokuz su bardağı arkadaşlar. Tabii ki siz her zaman dediğim gibi azar azar ilave ederek hamurumuzu oluşturun. Şöyle yumuşak, ele yapışacak şekilde bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurum hazır hale geldikten sonra tekrardan tezgahımın üzerinde şöylece bir yoğuruyorum. Dediğim gibi mayalı hamurlarda ne kadar çok yoğurursak hamurun kıvamı o kadar güzel olacaktır. Hamurumuzu toparladıktan sonra altı eşit parçaya bölüyoruz. Her böldüğümüz parçayı da yuvarlak bezeler haline getiriyoruz. Son bezemizi de oluşturduktan sonra hamurları koyacağım kabın içerisine sıvı yağ döküyorum. Bu yağın içerisinde hamurlarımı ters düz ediyorum. Her tarafının yağla buluşmasını sağlıyorum. Bir su bardağı kadar sıvı yağ bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. Kalan yağı da hamurlarımın üzerine döküyorum. Bu şekilde yağın içerisinde beklettiğimiz hamurları hiç merdane ya da oklava kullanmadan açabileceğiz. Hamurlarım hazır. Bu şekilde üzerini örtüyorum. Ben iç harcını hazırlayana kadar onlar da dinlenmiş olacak. Doğramış olduğum ıspanakların içerisine bir adet yemeklik doğradığım kuru soğanı ilave ediyorum. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ve baharatlarımı ekledim. Ve daha sonra beyaz peynir ilavesi yapıyorum. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekledikten sonra iç harcımı karıştırıyorum. Tabii ki böreğimiz için farklı iç harçları da kullanabilirsiniz.
Böreğimizin ara katlarına sürmemiz için iki yemek kaşığı nişasta ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ekledikten sonra hamurlarımı yağladığım yağın alt kısmına inen yağı bu karışımın içerisine döküyorum. Böyle nişastalı bir sos elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu da böreğimizin ara katlarına süreceğiz ve harika börekler elde edeceğiz. Yaptığınız zaman sizler de göreceksiniz. Hemen hamuru açacağım yeri hafif şekilde yağladım. İlk bezemi elimde çekiştirerek açmaya başlıyorum. Açarken yırtılmalar olabilir. Bu hiç önemli değil arkadaşlar. Zaten katlayacağız birazdan hamurumuzu. Hemen hazırladığım sostan açtığım hamurun üzerine sürüyorum. Uzun kısmını ortaya doğru katlıyorum. Ve hazırlamış olduğum nişastalı sostan bir miktar daha sürüyorum. Karşı tarafını da bu katladığım kısmın üzerine katlıyorum. Şimdi de uzun tarafları orta kısma getirerek bir kare elde etmiş oluyorum. Tabii ki her katını hazırladığımız sostan sürmeyi ihmal etmiyoruz. Bu şekilde hemen şimdi ikincisini açmaya başlıyorum. O kadar kolay açılıyor ki arkadaşlar, hiç sizi zorlamayacak bir börek tarifi. Bu şekilde sarıp akşamdan hazır şekilde de bırakabilirsiniz. Sabah hemen sarabilirsiniz böreğinizi. Çok pratik gerçekten. Yeter ki verdiğim püf noktalarına dikkat edin. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece çok lezzetli börekler elde edeceksiniz. Videomu fazla fazla uzatıp da sizleri de sıkmak istemediğimden dolayı böyle hızlandırılmış bir şekilde gösterdim arkadaşlar sizler için. Diğerlerini tabii ki ben yapıyorum arka planda. Sizler için iki adet göstermem yeterlidir zaten. Şimdi böreğimizi oluşturmaya başlayabiliriz artık. Hazırladığımız kareleri tekrardan şöyle elimizle çekerek uzatıyoruz. Yapacağınız tepsinin boyutuna kadar çekiştirerek uzatabilirsiniz. Uç kısmına hazırlamış olduğumuz iç harcını koyuyoruz. Rulo şeklinde sarmaya başlıyoruz. Kenar kısımlarından eğer iç harcınız çıkıyorsa onları içeriye doğru bastırarak kapatabilirsiniz. Evet, bu kadar. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabının içerisine alabiliriz. Şöyle hemen hızlandırılmış bir şekilde bir adet daha göstereyim sizler için arkadaşlar. Bu şekilde yapmak istemezseniz hamurlarınızı biraz daha uzatarak inceltip gül böreği şeklinde de sarabilirsiniz. Diğer böreklerimi de sardım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böreklerim hazır. Şimdi dilimlere ayırabiliriz.
Böreğimizin üzeri için iki yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir adet yumurta sarısını döküyorum. İyice karıştırdıktan sonra böreklerimizin her tarafına sürüyoruz. Dilerseniz sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ama yoğurt koyduğunuz zaman börekleriniz daha yumuşak olacaktır. İsteğe bağlı olarak tabii ki de susam ve çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Böreklerimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Fırınımı da bu arada yüz seksen dereceye ayarladım. Hemen ısıttım, fırının içerisine bırakıyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar böreklerim pişecek. Bakın ilk etapta kızarmaya başladı. İyice kızardıktan sonra fırından alacağım. Evet, nar gibi kızarmış böreklerimi fırından çıkardım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Kokusunu zaten anlatamam. Yapmanızı tekrardan tavsiye ediyorum. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir börek yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir soru ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum arkadaşlar. Deneyen arkadaşları da tabii ki yorumlara bekliyorum. Şöyle yumuşaklık ve doku testi yaptıktan sonra sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.